Evet arkadaşlar, sabah oldu. Geldik. Niye geldik biz de bilmiyoruz. Bunlar ne lan? Kakao.
Onlardan kanka boya yapılıyor. Ender, Enderman kendi ev yapıyor.
Kaka değil, kaka.
Yani benim olduğum. Kim bana vurdu?
Hani? Bakayım.
Kim vurdu bana?
Ben vurmadım. Enderman nerede?
Orada bloklar alıyordu. Hı?
Nasıl alıyor lan? Ben hiç görmedim.
Dur bir şey geliyor. Hı.
A koyun.
Balık tuttum bir tane. Alkışlayın bana.
Evet arkadaşlar, bizim işimiz hayvan öldürmek.
Bak oynanan gün sayısı bir oldu. Bir gün oynadım.
Aynen, bir gündür oynuyoruz.
Tebrik ediyoruz kendimizi.
Gel lan buraya. Namussuz. Bir tane de orada.
Evet, balık malık yok görünürdü.
Bak kankan öldü, birazdan sen de öleceksin. Az aklını kullan, kalk.
Sen beni dur. Geliyor. Sana daha. Sen bana sataşacaktın. Sen bana. Bari malzemeni de vereyim. Buralarda düzlükler var yani çok bayır değil buraya bir yer yaşanacak bir yer. Konuşamadım. Hmm. İki tane balık tuttum. Şu an neredesin?
Ben büyük mekandayım oraya.
Büyük mekan. O dağın orası.
Hı hı.
Hmm. Domuzlar vermiyordu değil mi hiçbir şey? Veriyor mu? Evet. Yazarmış.
Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi Ocak değil bu.
Neredesin ya? Ben de seni göremiyorum. Hı. Burnumun dibindeymiş.
Ocak'ta on bir, on, bak on bir, on dokuz, altı.
Ben de bakayım neler var.
Ev yapsana şuraya bir ev.
Bende de üç karpuz, iki balık, bir tane tavuk eti, üç tane domuz eti.
Sen ne kadar arkadaşlar görüyor musun? Domuz eti yiyor. Ya biz ya biz ağzımıza vermiyoruz.
Sen yemiyor musun? Aynen.
Evet, bir tane yatak yaptım.
Sen yatacaksın, ben izleyeceğim herhalde. Yok yok ben yatacağım.
İki yün var, bir tane daha yün gerek.
Ben köyüm var gördüm gözümün.
Bırak ben öldüreyim onu.
Gözümün nuru. Gel buraya.
O değil ki ben aldım.
Beyaz mı?
Hı hı. Bir inek gördüm. İki inek gördüm.
Ben de gördüm.
Diğeri nerede?
Tamam.
Ben de bir koyayım.
E panda kaçmış.
Hani? Ben onu çok güzel dizayn etmiştim.
Etmişsin aynen, kaçmış buradan.
Niye? Nasıl kaçıyor?
Ya da ölmüş. Pandalar zıplıyor, sen bilmiyor musun?
Hı hı.
Evet, ikinci bir beyaz yatak. Fakir fakir beyazda yatacağız. Evet, şuraya da iki tane meşale.
Ev yap, ev yapsana. Bende de var, sana vereyim.
yirmi dört tane var.
Bende on bir tane var, dördüyle de yapmışım. Ne burada? Şunu da al. Şunu al. Önce.
Gelmedi onlar tekrar sana.
Şunu al. Bunu al.
Atıp kaç.
Bunu al.
Evet, ev yapma işi bizde.
E, etler pişmiyor.
Çünkü altına bir şey koymamız.
Sen koymayacak mıydın?
Ya her şeyi ben mi koyacağım?
Ben burada açlıktan öleceğim.
E, öl tekrar derim. Evet, evimiz küçük olacak.
Gece gece bu hayvanlar nereye gidiyorlar?
Biraz daha şey kas.
Yemek yemek. Altına tavuk yünü koyuluyor mu? Ağaç.
Varmış birazcık.
Ağaçlar gereksiz yani. Yok yani. Gerekli ver tabii.
Hiçbir boka yaramasa da gerek.
Ağacın yaprakları gereksiz. Ben onlardan koyayım.
Tam kırk dört tane daha geldi.
Beslenelim.
Yine modern bir ev yapıyorum arkadaşlar. Siz benim ev yapma yeteneklerimi biliyorsunuz.
Bende de e, yirmi dokuz tane kahveden var. Birazcık ağaç kasayım. Da var belki.
Evet. Evin inşaatı sürüyor. Beyaz ağaçtan kas.
Beyaz ağaç var. Bakayım kahvede var. Tamam.
Tamam. Şuna da bir kapı yapalım.
Ben de hmm, yok şuraya gireceğim. Girilecek bir yer yokmuş. Bana acil kömür lazım.
Zemin ne olsun?
Kömür. Demir kahveden yap. Bende bir sürü kahve var.
Tamam, ondan yap. Getir, ondan var.
Azıcık kasayım. Ben de o sırada bir şeyler var.
Ne alayım olsun? kırk bir toprağım bende ne iş var? Ne yap? Bari evin yanına yanına da olacak arkadaşlar.
Niye? Evimiz de çok kaliteli ha. Hiç sormayın.
Niye?
Öyle kaliteli ki.
Güzel yine.
Yaşanacak yani. Yapmayacak da değil. Hemen bir sandık yapayım oraya koy.
Tamam, buraya dizdim. Evet arkadaşlar, burayı da kıralım buraya. Şey dizeceğiz. Tamamdır. Hani sandık nerede?
Oyun kasıyor şu an. Hiçbir şey yapamıyorum.
Neyse biraz çıkayım.
Basılı tut.
Hı. Koyayım tahtaları falan. Gereksiz şeylerimi de koyayım.
Oha.
Hı.
Bunda iki tane ev yaparım ben. Tamam arkadaşlar.
Hı.
Altı düzelim.
Süper. Yemekleri de koyayım. Acıktığımızda.
Şuraya koymayacağım ya. Hiç koymak istemedim.
Nereye?
Bak şuraya fakir. Fakirler buraya koymaz.
Niye?
E bak görünmüyor.
Onu bir kırarım. Görünmüyor, görünmüyor.
Niye kırıyorsun, ne işin?
Ya taşınalım diyelim, yerimize başka birisi geldi.
Buraya da bir sandık.
Kömür kıtlığı var.
Çabuk gece oluyor. Gece. Evet şu işi.
Şey göremiyorum.
Kahve ağaçtan toplasana.
Hı?
Kahve ağaç.
Yeni geldim bir dur da. Kömür. Hı.
Zombi lan.
Hangimiz var?
Aa bak. Bak buldum. Zombi burada vuramıyor bana.
Niye? Tahtaları koymaya. Almışsın hepsini. Kömür koyun bari, kömürden şey yap. Yatalım. Burada da zombi. Sana vuruyorum ya.
Ha, çabuk yat, benim yarım kalbim var. Evet arkadaşlar uyuyoruz. Bu video bu kadar oldu. Hepinizi seviyoruz. Devamlı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.